Bu önemli bir sonuç. İstanbul'un sorunlarını çözemeyen bir belediye başkanının Türkiye siyasetinde başarılı olabileceğini düşünüyor musunuz? Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan yapan İstanbul'un sorunlarını çözebilmesidir. İstanbul'un sorunlarını çözemeyen birisi siyasetten var olamaz. Murat Kurum kuvvetle muhtemel bu aradaki farkı zamanla kapatacaktır.
Kapatacak diyorsunuz. Evet.
Kürtlüklerinden de efendim Türklüklerinden de utandıkları için beyaz olmak istiyorlar. E, beyazların ağırlıklı olduğu bir ilçeden aday olmak istiyor kuvvetle muhtemel. Cumhurbaşkanlığında da Başak Demirtaş'ın adını ortaya attılar. Selahattin Demirtaş attı. Altına imzamı atarım.
Ama bu Başak Demirtaş'la ilgili söylediğim bomba bir şey ha.
Bu önemli bir sonuç. İstanbul'un sorunlarını çözemeyen bir belediye başkanının Türkiye siyasetinde başarılı olabileceğini düşünüyor musunuz? Evet, başarılı olabilir diyenlerin oranı sadece yüzde yirmi iki nokta altı.
Bu hangi aday olursa olsun.
Genel olarak başarılı olamaz diyen altmış dokuz nokta üç, sekiz nokta birin fikri yok.
Genel.
Dolayısıyla İstanbul'un sorunlarını çözemeyen birisi siyasetten var olamaz. Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan yapan İstanbul'un sorunlarını çözebilmesidir. O zamanları siz daha iyi hatırlarsınız. Ben İstanbul'da değildim, hatırlamam. Ama İstanbul'u da hatırlar. Buradaki yaptığınız iş sizi daha yukarı taşır. Yapamadıklarınız ya da altında kaldıklarınız da sizi e, siyasetin derinliklerine e, gömer.
Evet. Devam edelim Mustafa.
Ekrem İmamoğlu'nun C H P kongresi sonrasında sarf ettiği ve basına yansıyan Alevi lobisini yıktık ifadelerini nasıl değerlendirirsiniz dediği, dediği diye sorduğumuzda yanlışlıkla söylenmiştir diyen yüzde otuz altı nokta birlik bir kitle var. Bunlar işte katıksız Ekrem İmamoğlu destekçileri diyebiliriz.
Hı hı.
Bu önemli bir sonuç şey açısından bakılacak olursa.
Ekrem Bey de o şeyleri iyi çeviriyor. Yani basitlik, itlik vesaire.
Yani evet yani
<laughs> Devam edelim.
Ekrem İmamoğlu'nun İYİ Parti ve DEM Parti'den en azından bir tanesinin desteği olmadan İstanbul seçimlerini kazanabilir mi diye sorduğumuzda kazanır diyenlerin oranı yüzde otuz üç nokta beş. Kazanamaz diyenler altmış bir nokta yedi. Fikir beyan etmeyenler, bu konuda fikri olmayanlar da dört nokta sekiz. Yani e, zaten İYİ Parti aday çıkarıyor.
Yani yüzde kaç
E, yüzde on oyu var ancak çıkardığı aday en az üç puan oy alır. üç dört puan oy alır.
alır?
Evet. Yani tabanının bir kısmı Ekrem İmamoğlu'na her türlü kayacak olmasına rağmen İYİ Parti'nin çıkaracağı aday en az üç puan oy alır.
Ve aday da burada önemli yani.
Tabii.
Yani böyle güçlü bir aday çıkarırsa.
Ee, yani bir, e, bir iki isim.
Buğra Kavuncu mesela.
Bilmiyorum ben, sporunun sahibi diyorlar, başka bir şeyler, marka ismi verdim, özür dilerim yani şey <laughs> sakıncası.
Hmm.
<laughs> Reklam şeyi tahsilatını yaparsınız artık kimse. Ee, o, o öyle bir e, şeyden bahsediyorlar. Ee, Buğra Kavuncu da olabilir.
Dem aday çıkarır mı? Bugün Başak Demirtaş o
E, şimdi o, o da aslına bakarsanız şöyle bir e, noktaya doğru şey yapıyor. Onlar Başak Kürtlüklerinden de efendim Türklüklerinden de utandıkları için beyaz olmak istiyorlar. Ve beyazların ağırlıklı olduğu bir ilçeden aday olmak istiyor kuvvetle muhtemel. Büyükşehir, büyük şehir derken aslına bakarsanız beni de bir ilçeden koyun demek istiyor.
ilden diyor. Heh. Diyor.
Yani Dem her halükarda ve her şart, şartta Ekrem İmamoğlu'nu destekleyecek. Buraya bakın, e, altına imzamı atarım.
Ama bu Başak Demirtaş'la ilgili söylediğim bomba bir şey ha. Şimdi e, DEM Parti dedi ki biz Başak Demirtaş'ın aday olma şeyini bilmiyorduk. M Y K'da görüşeceğiz dedi. Başak Demirtaş, Selahattin Demirtaş'ı ziyarete gitti. Cezaevinden çıktı. E, millet isterse dedi falan gibi.
Bakın Cumhurbaşkanlığında da Başak Demirtaş'ın adını ortaya attılar. Selahattin Demirtaş attı. Selahattin Demirtaş'ın iyi kötü e, gençlerde ve muhalif kesimde e, Kürt e, ya da H D P içerisinde bir ismi var.
Evet.
Ama yani o Başak Demirtaş'ın da ismini atarak ben aday olamıyorum. Başak olsun bir şekilde biz burada siyaseten gelecekte var olalım gibi bir e, aslına bakarsanız e, hesap kitabın sonucu. E, göreceğiz belki ilçelerden bir yapabilirler, yapabilirler.
Yaparlar mı? Hızlı hızlı geçelim. Bir ilçeden.
Bir ilçeden herhangi bir şekilde.
Esenyurt olur mu?
Esenyurt, e, yani orayı istediklerini biliyorum ancak ben daha çok Şişli, efendim Beşiktaş e, gibi bir yerlerde.
Rahmi Koç yazmış e, Özgür Özel'e Aylin Kotil'i aday göster diye.
Hmm. Şişli'den.
Mektup yazmış.
Şişli'den. Şişli'den mi?
Evet evet.
Ha, Sarıgül'ü ne yapacaklar?
Eski eşi.
Biliyorum da Sarıgül e,
Çok enteresan değil mi? O da ayrı bir şey.
enteresan, evet.
Hızlı geçelim. Hilmi Daşdemir'in uçağı var. <laughs> Onun için acele ediyoruz.
Evet. Çekin de yapamadım. Türk Hava Yolları izin vermedi. Geçen eleştirmiştim, <laughs> onun için değildir inşallah. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için işte kim seçilecektir diye sorduğumuzda algı, bu Türkiye genelinde yaptığımız bir araştırma. Türkiye nabzı araştırmamızın sonucu. Murat Kurum diyen kırk bir nokta yedi, Ekrem İmamoğlu diyen elli nokta beş ve gerisi bu konuda fikir sahibi değil.
Ee, aday daha belirlenmedi.
Şimdi E, Yani aday belli ama Türkiye geneli. Böyle bir algı, böyle bir rüzgar var.
Şöyle bakabiliriz.
Evet ama netice itibariyle şu, bu soru daha e, mühim. E, mesela İmamoğlu mu seçilmelidir? E, Ekrem İmamoğlu şey Kurum mu diye sorduğumuzda Kurum diyen kırk iki nokta bir, İmamoğlu diyen kırk altı nokta üç.
Ekrem İmamoğlu daha
Dolayısıyla arada dört puan falan genel olarak ben üç dört puan fark e, olmasını bekliyorum.
hı hı.
Ama e, Murat Kurum kuvvetle muhtemel bu aradaki farkı zamanla kapatacaktır.
Kapatacak diyorsunuz. Evet.
Yani bu sonuç açısından bakıldığı zaman arada üç dört puanlık bir fark olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Yerel seçimlerde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçim sonucunun ülke siyaseti üzerinde ne derecede etkili olacağını düşünüyorsunuz diye sorduğumuzda çok etkili diyenler yüzde otuz üç nokta üç, etkili diyen yüzde yirmi dokuz, orta yirmi altı, çok etkisiz diyen dokuz nokta altı. Etkisiz diyen aslında sadece yüzde onluk bir kesim var. Ne olursa olsun az ya da çok mutlaka İstanbul seçimi Türkiye siyasetini etkileyecektir.
Etkileyecek.
Tabii bir önceki seçimde etkiledi. Hemen seçim demeye başladılar yerel seçimden sonra.
Tabii. Yani biz kazandık. Hala kazandık diyorlar yani.
Tabii.
Devam edelim Mustafa Can. Son beş yıl içerisinde İstanbul Büyükşehir sınırları içerisindeki belediyecilik hizmetlerinde nasıl bir değişim yaşandı?
Bu da çok çok ama çok önemli bir sonuç. Başarısız bir dönemdi diyen yüzde otuz üç nokta yedi, başarılı bir dönemdi diyen yüzde kırk nokta üç.
otuz üç. Ekrem İmamoğlu başarılı bulunuyordu.
Yüzde kırk ama.
Ha, ne olması lazım?
Yani, e, yani seçilme ihtimali o kadar güçlü olan birisinin çok daha yüksek ellilerin üzerinde bir algısının olması lazım.
Arada e, bir şey değişmedi diyenler yirmi altı, e, ama şey de var yani otuz üçte e, yirmi altıyı topladığımızda farklı bir tablo çıkıyor.
O, o, o nötr, o nötr bir durum ama yani evet biraz o nötr olmakla birlikte daha kesin kanaat belirten yüzde kırk başarılı diyenler ama başarısız görmediğini, başarılı görmediğiniz bir isme niye oy verirsiniz ki tekrar?
Evet. Doğru.
İYİ Parti'nin Millet İttifakı'ndan çekilerek kendi adaylarıyla seçime girecek olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz diye sorduğumuzda olumlu değerlendiriyorum diyenler yüzde elli dört nokta sekiz, olumsuz değerlendiriyorum diyenler de yüzde kırk beş nokta iki. Yani bu İYİ Parti tabanının doğru bir iş yaptığına ilişkin kamuoyunda bir e, algı var ve bu İYİ Parti belli ölçüde evet bir kan kaybettiler, e, efendim biraz eriyor gibi oldular, birçok milletvekillerini kaybettiler ama belli bir oranda tutacağının bir işaretidir bana göre bu.
Öz, özellikle ad, e, şeyde e, Ala, Anadolu'da
Tabii yerel seçimlerde daha çok adaylar üzerinden bu konular değerlendirilir ve o açıdan bakıldığı zaman Anadolu'da bir etkisi olur.
Evet, devam edelim Mustafa Can. Var mı başka grafik? C H P'nin DEM Parti
Evet, DEM Parti ile işbirliği yapmış olması sizin oy verme davranışınızı neye yönde etkiler diye sorduğumuzda burada da en önemli, en çarpıcı sonuç yüzde on beş C H P'ye oy veriyordum artık vermem diyen bir C H P'li kitle var. Bu önemli, seçimin kaderini belirleyebilir. Ama yüzde otuz beşlik bir kitle C H P'ye oy veriyordum ama artık vermem diyor. yüzde elli de zaten C H P'ye oy vermiyordum diyor.
diyor, o da önemli. O, o da o zaman bu e, İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nun özellikle, çünkü DEM'in böyle bir şeyi var, e, sıkıntılı.
Evet.
Genel bir şey var mı? Yarın seçim olsa hangi parti ne kadar oy alıyor?
Ee, mesela şu çok çarpıcı bir sonuç.
Evet.
Yerel seçimlerde hangi partinin e, seçimlerde daha başarılı olacağını düşünüyorsunuz diye bir sonuç var. yüzde elli iki nokta altı AK Parti, e, yüzde yirmi altı nokta iki C H P, DEM diyen dört nokta yedi, M H P iki nokta üç, Yeniden Refah bir nokta bir, Zafer bir nokta bir, İYİ Parti, e, İşçi Partisi, Memleket Partisi diye devam ediyor. Dolayısıyla bu bir e, aslına bakarsanız AK Parti'nin yerel seçimlerde daha başarılı olmasını bekleyen e, bir e, kitle var. E, o açıdan da e, rüzgar aslında değerlendirebilirlerse AK Parti'den, Cumhur İttifakı'ndan e, yana, evet.
Yanlış yapılmazsa.
Ve e, oy oranları da e, önümüzdeki dönemde e, biraz daha net olarak e, işte görülecek.
Ee,
Biz yarın İstanbul için bir ankete başlayacağız.
evet.
Henüz şeyimiz yok ancak İstanbul sonuçları ile ilgili, İstanbul'la ilgili birkaç gün içerisinde çıkar.
Kaç günde çıkacak?
İnşallah buradan yine
İzleyicilerle paylaşacağız.
paylaşırız.